Small for a giant's offspring.
You know, it all makes sense now why you favored Thor all these years. Because no matter how much you claim to love me, you could never have a frost giant sitting on the throne of Asgard.
When she sings, she sings, come home. To Sylvie, everybody!
Loki'nin 3. bölümüyle daha fazla aksiyon ve daha fazla sihir izlemeye başladık ama artık doyumsuz izleyiciler haline geldiğimiz için bölüm bana çok fazla şey yaşanmadan bir anda bitmiş gibi geldi. Yine de diyalog odaklı, karakterlerin iç dünyalarına daldığımız sahneleri daha çok seviyorum ama bu bölümde yine Sylvie ile ilgili de pek bir şey öğrendiğimiz söylenemez. Olsun, sakin olalım çünkü tüm bunlar konuşacağımız şeyler yok anlamına gelmiyor. Çünkü teori severler için bu sefer büyük bir teorim var. Biraz uçuk olabilir, belki de spoiler olur bilmiyorum ama bakalım. Hazırsanız yeni bilgiler ve tüm detaylar hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Marvel logosu ile birlikte çalan şarkı Hayley Kiyoko'nun Demons adlı şarkısıydı ve tabii ki sözlerine tekrar baktım. Sözlerinde lütfen beni affet çünkü aklıma giren şeytanlar var, daha derine batıyorum, beni ele geçirdi gibi sahneyle çok anlamlı olan sözler vardı. O yüzden öncelikle bu sahneden ve TVA ile ilgili önemli bir detaydan başlayalım. Sylvie'nin bir önceki bölümde zihnine girdiği TVA askeriyle ikisinin sanki arkadaşlarmış gibi bir barda takıldıklarını gördük. Sylvie bu sahnede bu genç kadının zihnindeki bir anıya ulaşıp onu manipüle ediyor ve ağzından laf almaya çalışıyor. Ama daha sonra Sylvie ve Loki bunu nasıl yaptığıyla ilgili konuşurlarken Sylvie bu anının bu kadın TVA'ya katılmadan yüzlerce yıl öncesine ait olduğunu söylüyor.
I had to pull a memory from hundreds of years prior, before she even fought for them.
What? What did you say? Before she joined the TVA?
Yeah, she was just a regular person on Earth.
A regular person?
TVA'de zaman diye bir şey yok biliyorsunuz. O yüzden kimse yaşlanmıyor. Ama ikisinin margarita içip sohbet ettiği o anıya dönersek bu gayet modern müziklerin çaldığı bizim günümüzde, yani modern bir zamanda geçen bir anı. Yani bu kadın bize göre TVA'ya katılalı çok olmamış ama yüzyıllardır orada görev yapıyor. Bir gün tıpkı Loki gibi bir şekilde bir varyans haline gelmiş ve onu yok etmek yerine bir TVA polisi yapmışlar ve dünyaya dair anılarını da unutturmuşlar. Ve Mobius'u bu bölümde görmesek bile ona dönecek olursak kendisinin 90'ların başında jet ski'ye binen normal bir adam olduğuna çok eminim. Bir şekilde varyans haline gelmiş ve onu TVA görevlisi yapmış olmalılar. Ama o zaman koruyucuları tarafından yaratıldığına inanıyor ve fark ettiyseniz buna sahte bir din gibi körü körüne inanıyor.
I mean, you really believe in all this stuff, don't you?
I don't get hung up on believe, not believe. I just accept what is.
En başa dönersek bir zamanlar çok fazla paralel evren olduğunu ama zaman koruyucularının ortaya çıkıp çoklu evrenleri yok edip tek bir zaman çizgisi oluşturduğunu öğrenmiştik. Amaçları bu kutsal zaman çizgisini korumak ama bunun arkasında bir kötü niyet var. İlk bölümdeki teorime göre zaman koruyucularının aslında çoklu evrenlerin oluştuğu bir gelecekten geldiklerini, aslında geçmişe dönüp TVA'yı kurup geçmişi yeniden şekillendirmeye çalıştıklarını öne sürmüştüm. Zaman koruyucularının amacı olacak her şeyin kendi istedikleri gibi ilerlemesi.
Böylece kendi varlıklarını garantiye alıp kendi hükümdarlıklarını sonsuza kadar sürdürebilecekler. Ve eğer biri olması gereken senaryonun dışına çıkarsa Loki gibi onun oluşturduğu alternatif zaman çizgisini yok edecekler. Ama ikinci bölümdeki Loki varyanslarına baktığımızda anladık ki belli ki bu zamana kadar bu düzeni bozan çok fazla Loki var. Ve Sylvie henüz amacını anlatmamış olsa da buradaki kısıtlayıcı sistemi fark etmiş olmalı. Yani zaman koruyucuları ne planlamışsa tüm zamanlarda ona uymak zorundayız. Eğer uymazsak bizi zamanın ötesindeki bu ofise getirip onlar için çalışan birer memur haline getiriyorlar. Ve tüm bunlar tabii ki de bize Kang adlı düşmanımızı hatırlatıyor. Kang'den hep bahsediyorum çünkü Kang bir zaman yolcusu. Kang'in inancına göre tarih yazılmaz ve kader diye bir şey yoktur. Ona göre tarih ve kader onun ellerinde, onun istediği gibi şekillendirebileceği bir hikayedir. Gelecekten gelen Kang'in amacı tüm zamanları fethetmek ve tarihimizi değiştirerek onun sonsuz hükümdarlığını daimi kılmak. Bu sırada çok fazla çoklu evrende aynı amaçta çok fazla Kang vardır. Ve bizim Kang kendi kurduğu konseyle yanına iki Kang varyantı daha alır ve üçü varoluştaki tüm alternatif Kang'leri ortadan kaldırmaya başlarlar. Ve bence heykelleri dikilen zaman koruyucuları tam olarak bu üç Kang olabilir. Bu sırada Kang 40. yüzyılda bir prenses olan Ravonna'ya aşık olur ama aşkına karşılık bulamaz. Dizideki Ravonna ise belki de aynı sebepten dolayı zamandan koparılmış, kendi geçmişi hatırlamadan Kang'e hizmet etmek için TVA'de yüksek bir pozisyona atanan varyant olabilir. Çünkü bu dizide sözde zaman koruyucularıyla görüşebilen tek kişi Ravonna.
And how are the old timekeepers?
How do you think?
<laughs> I don't know, because I've never met them.
The timekeepers are monitoring every aspect of this case.
Yani şu an Marvel'ın asıl istediği şey Loki'ye değil zaman koruyucularına odaklanmamız. İlk Avengers filminde düşmanımız Loki'ydi biliyorsunuz ama dünyaya saldıran ordu ve tüm planlar Thanos'un planıydı. Ama biz Thanos'u yıllar sonra izledik. Burada da benzer bir şey planlıyor olabilirler. Yani olmayabilirler ama teori uydurmak zevkli işte. Neyse, sonuç olarak Sylvie ve Loki tekrar TVA merkezine dönüş yaptılar ve bir önceki bölümde Loki'nin hançerlerini sakladıkları yerden o hançerleri geri almış olduk. Ve kısa süren bir mücadeleden sonra ikisinin bir portal açıp başka bir gezegene düştüklerini gördük. Lamentis One kıyamet noktalarından biri ve bölümün konusu daha çok yeni tanışan ikilimizin buradan kaçarken birbirlerini tanımak zorunda kalmalarıyla ilgiliydi. Çizgi romanda Lamentis, Moondragon'la Quasar adlı iki kadın karakterin bir çift olarak buluştukları yer olarak kullanılmıştı. Yani burayı seçmelerinin sebebi sadece atmosferi olabilir. Çünkü bu bölümde Loki'nin de biseksüel bir karakter olduğunun altını artık tam anlamıyla çizmiş oldular.
How about you? You're a prince. Must have been would-be princesses, or perhaps another prince.
A bit of both. I suspect the same as you.
Ve ikisinin aşkı tanımlamaya çalışmaları, aşkı belli bir kalıba sığdıramamaları güzeldi.
Love is a dagger. It's a weapon
To be wielded far away or up close.
Sylvie'nin de bir süre bir postacıyla uzaktan ilişki yürütmeye çalıştığını öğrendik. Bu postacı tabii ki de bu adamdı. Hayır değildi tabii ki, şaka yaptım. Ve Loki'nin annesiyle ilgili daha fazla açılması ve onu bu kadar güzel anlatması da onun iç dünyasına dalmak için önemli sahnelerdi. Çünkü Sylvie ile aralarındaki duvarların kalkmasını sağlayan en masum sebep ona gerçekten koşulsuz sevgi hissettiği birini anlattığı an yaşandı. Bölümün başındaki gibi sürekli birbirini öldürmeye çalışan iki karakterden birlikte hareket eden iki karaktere evrilmelerini hızlandırmak adına tüm bunlar çok önemliydi bence. Bu arada Loki'nin geçmişiyle ilgili tüm bilgileri şu özet videomuzdan izleyebilirsiniz. Onu da araya eklemiş olayım. Lamentis'e ilk düştüğümüzde ilk etapta Sylvie'nin Loki'nin zihnine girmeye çalıştığını ama başaramadığını gördük.
You're trying to enchant me?
Sylvie karakterin çizgi romandaki Enchantress karakteri olabileceğini konuşmuştuk ve Loki'nin buradaki sözleri bunu destekliyor gibi. Ama Marvel ortaya karışık bir varyant da yapmış olabilir. O yüzden bunun üzerinde şimdilik durmayacağım. Lady Loki'nin kılıcına bakarsanız üzerinde rune yazıtlarının olduğunu görebilirsiniz. Ama o da Loki gibi evlatlık olan bir karakter olsa da çok da benzer bir geçmişe sahip değil. O yüzden onun hikayesini tam olarak anlamak için beklesek daha iyi olacak. Şimdilik çizgi romandaki gibi tek boynuzu kırık tacı yüzünden ona Lady Loki diyeceğiz. Ama bu hikayedeki iki varyansa baktığımızda gerçekten de Loki'nin ne yapacağına dair hiçbir planı yok ve sürekli başkalarının planlarını bozan bir karakter olmaya devam ediyor. Ama Sylvie plan yapıp plana göre hareket ettiğini söylüyor. Yine de yaşlı bir kadının evine uğradıklarında Sylvie'nin plansızca içeri dalması ama geri püskürtülmesi, Loki'nin de kadıncağızı kandırmaya çalışıp yine de geri püskürtülmesiyle anlıyoruz ki planların akışı iyice değişti ve ikisi de aslında tam olarak ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir şekilde güçlerini kullanarak trene bindiklerinde de yaptıkları tek şey oturup muhabbet etmek oldu zaten. Ki üstüne üstlük bir Viking tanrısı olan Loki'nin içip bir İrlandalı gibi Galce şarkı söyleyip dans etmesi çok güzeldi. Ya da bana çok güzel geldi çünkü Keltlerle çok kısa vakit geçirsem bile herkesin aniden fırlayıp şarkı söylemeleri ve içip eğlenmelerinde çok garip bir mutluluk var diyebilirim. Sonuçta Loki de onların tanrılarından biri. Yani bu sahnede Loki bir Asgard eğlencesini özlüyormuş gibi çok tatlıydı bence.
This is an Irish pub in Camden Town. They handed me this pair of spoons. 5 hours later.
Şarkının sonunda da bir kadeh daha içki isteyerek bardağına yere çarpmasının kardeşi Thor'un taklidi olduğunu biliyorsunuz.
Another!
I know, it's great, right?
Another!
Yani tüm bu sahneler bayağı tatlıydı. Ta ki Loki pencereden uçana kadar. Böylece sıradaki plana geçmiş olduk ve tüm tren yolunu yürüyerek giden kahramanlarımız gemiye ulaşıp gemiyi kaçırıp bu uydudan kaçmayı planladılar ve artık birbirlerine güvenmekten başka çareleri kalmamış oldu ve büyük bir kaosun içine dalmış olduk. Tepelerindeki gezegen yeryüzüyle bir olmak üzereyken birkaç da güzel hareket gördük tabi. Loki'nin fırlattığı yeşil sihirler üzerlerine düşen bir kuleyi hiç kıpırdamadan durdurup geri fırlatmasıyla Loki'nin aslında çok daha güçlü olduğunu ama tercihen bu güçlerini pek kullanmadığını, onun yerine bugüne kadar hep konuşarak işlerini hallettiğini daha iyi anladık. Yani sanki bugüne kadar bir Slytherin öğrencisiymiş gibi büyü yapıyordu ama kendisi aslında karanlık sanatlara karşı savunma ustasıymış. Yine de ulaşmaya çalıştıkları gemi de patlamış oldu ve şu an kaçış alternatifleri ne olacak merak ediyoruz. Bu haftalık dizi izleme işi böyle şeylerde biraz zor oluyor ama tek seferde izleseydik her hafta üzerine konuşacak şeylerimiz olmazdı. O yüzden bu maceralara sizinle birlikte atılmayı ve sizin yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Siz de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizi Instagram'a da bekliyorum biliyorsunuz. Daha konuşacak çok şeyimiz var. Bu bölüm bu kadardı ama bakalım daha neler olacak. Bu sırada abone olmayı da unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Loki on the pole.
Oh my God.